Aleyhisselatü Vesselam el haramu nar, haram ateş buyuruyor. Yani dünyada Mevlan yasak koydu kulum. Bu sana zararlı kulum. Canına zarar, malına zarar, etrafına zarar. Kulum razı değilim. Biz de şunu diyelim ya Rabbi la terda ve la nerza. Sen razı değilsin. Memnun değilsin ya Rabbi. Haram ettin. Yasak, ben de razı değilim. Yapmıyorum. Bunu diyelim kıymetli kardeşlerim. Mevlan rızası nerede? Namazı, ibadete. Bak cehennem ateşi Mevla kafire yarattı. Ayetin devamı ve kuduhen nas vel hicara. Cehennemin yakıtı var. Çırası diyor Mevla. Nedir o? Ve kuduhen nas vel hicara. Ateşler insanlar olacak. Hani dünya ateşi, ateş yakacağız. Odunla, kömürle, doğalgazla ama cehennem ateşi öyle değil cemaatimiz. Cehennem ateşi Resulullah Aleyhisselam dünyada amellerimiz cehennem ateşi yakıyor. Cennet şu an kupkuru bir arazi buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Cennet, cehennem kupkuru bir arazi. Amellerimizle ahirete yatırım yapıyoruz. Hani bizim yatırım sadece dünyaya olmasın. Dünya merzehul ahiret, dünya ahiret tarlası. Biz bu tarlayı ekeceğiz. Amellerimiz, ibadetlerimiz Allah için diyoruz. Yani yalvarıyoruz. Bu dünyaya boşuna gelmedi. Ahirete pişman olacağız. Kur'an-ı Kerim'de Mevla o pişmanlıkları bize bildiriyor. Biz de o zalimlerden olmayalım, kafirlerden olmayalım, günahkar Müslümanlar olmayalım diye Mevla ne buyuruyor? Ve kâlellezîne finnâri, o cehennemde olanlar yalvarıyorlar, yakarıyorlar. Rabbena, ey bizim Rabbimiz. Ya Rabbi, hani dünyada Mevla Kur'an anlatıyor, ayet, hadis, Resulullah anlattı, ulema anlattı, hocalar anlatıyor değil mi? Cehennem neyle girilir? Cehenneme biliyoruz ki amellerimiz kötü olursa Mevla Azze ve Celle ahirete hesabını soruyor cemaat-i Müslüman. Mevla unutur mu? Mevla görmezden gelir mi? Bize öyle bir amelimiz olsun, cennet ameli olsun inşallah. O da ibadetlerimiz. 3 aylara giriyoruz. 2 gün sonra 3 aylara girmiş. Hazırlığımız ne? Hani şu anda batıda Müslümanlar da maalesef içerisinde olmasına rağmen yılbaşı kutlaması var. Kafir yılbaşı kutluyor. Kafir kendi örf adetlerini yerine getiriyor. Biz Müslüman olarak Allah'ın üzerimizdeki emirleri, güzel ameller işleyelim diye kıymetli geceler vermiş. Gündüzler. Biz neresindeyiz? İşte 3 aylara güzel girelim. Namazımıza. Hani kılmıyorsak buna eksiğimiz var ya Rabbi. 3 aylara tövbemle gireceğim. Namazlarımla gireceğim. Kulluğumla gireceğim. Eksiklerimi telafi edeceğim. Razı oldum. Kulum senden gibi ameller muvaffak. İnşallah hepimiz bu gaye içinde olalım cemaat-i Müslüman. Yani öyle bir zamandayız ki maalesef kıyamet aleminde yaşıyoruz değil mi? Zamanın bereketi kalktı bizden. Maddi var paramız, bereket kalktı. Niye? Edep kalmadı. Ahlak kalmadı. Büyük küçüğünü tanımıyor. Küçüğü büyüğünü tanımıyor. Etrafı komşu hakkı kaldı. Niye? Biz hep dünyaya rağbet ettik maalesef.